Yasal uyarı: YouTube kanalımızda yer alan yorumlar, analiz, tahmin, kolon ve kuponlar danışmanlık kapsamında değildir. Şahsi analiz ve kendi görüşlerimizdir. Spor Toto kolonlarınızda ve İddaa kuponlarınızda vereceğiniz kararlar sizlerin kendi şahsi kararlarıdır. Verdiğimiz tahminlere dayanarak oynayacağınız bahislerin sonucunda oluşabilecek her türlü maddi ve manevi zararlardan YouTube kanalımız sorumlu değildir. on sekiz yaşından küçüklerin İddaa ve Spor Toto oynaması yasaktır. on sekiz yaşından küçüklerin bu videoyu izlemesi tavsiye edilmez. ellinci hafta Spor Toto tahminleriyle birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. üç yüz yirmi T L'lik iki tane kupon çıkarttım. Şimdiden hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. İnşallah herkes için güzel bir hafta olur bu hafta. Maçların detaylarına girmeden direkt kuponları sizlerle paylaşıyorum. Djurgården Elfsborg maçı birinci kuponda bir iki çifte şans. İkinci kuponda maç sonucu bir. Sirius Göteborg maçı birinci kuponda maç sonucu bir, ikinci kuponda bir iki çifte şans. Midtjylland Solna maçı birinci kuponda bir sıfır çifte şans. İkinci kuponda maç sonucu bir. Halmstad Hakem maçı birinci kuponda maç sonucu sıfır, ikinci kuponda bir sıfır çifte şans. Molde Strømsgodset maçı birinci kuponda maç sonucu bir, ikinci kuponda maç sonucu bir. Viking Bodo Glimt maçı birinci kuponda bir iki çifte şans, ikinci kuponda maç sonucu bir. Sandefjord Kristiansund maçı birinci kuponda maç sonucu bir, ikinci kuponda maç sonucu bir. Vasan Kupoyun maçı birinci kuponda maç sonucu iki, ikinci kuponda sıfır iki çifte şans. Saint-Jean Gnistan maçı birinci kuponda maç sonucu bir, ikinci kuponda maç sonucu bir. Pohang Jeonbuk maçı birinci kuponda maç sonucu bir, ikinci kuponda bir sıfır çifte şans. Seul Ulsan Hora maçı birinci kuponda maç sonucu bir, ikinci kuponda maç sonucu bir. Tokyo Urawa maçı birinci kuponda bir sıfır çifte şans, ikinci kuponda maç sonucu bir. Kashima Kashiwa maçı birinci kuponda maç sonucu bir, ikinci kuponda bir iki çifte şans. Gamba Osaka Kawasaki maçı birinci kuponda bir sıfır çifte şans, ikinci kuponda maç sonucu sıfır. Beijing Shenhua maçı birinci kuponda maç sonucu bir, ikinci kuponda maç sonucu bir. Arkadaşlar kanala abone olup videoya da beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. İnşallah herkes için güzel bir hafta olur bu hafta. Tekrardan hepinize bol şanslar diliyorum.